Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere FiveM'le crosshair yapmayı anlatacağım. Ama ondan öncesinde videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki dostlarım. Herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar olursunuz ve dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza şöyle bir geçelim. Şimdi ben bu videoda sizlere FiveM'le crosshair yapmayı anlatacağım ama ondan öncesinde Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmında linki mevcut. Yani yorumlar ve açıklama kısmında linki mevcut. Oraya girerekten hani bizde bana direkt hani atıyorum sıkıntılı olduğunuz bir konuda ya işte hani atıyorum FiveM'le kasma sorununda bir hata yaptığınız, işte o hatayı nasıl çözeriz? Ya da başka bir şey olur oyunlarla alakalı ya da çekmemizi istediğiniz bir video olur. Biz de arkadaşlar o videolar bile olsun onların çekimidir vesairesindir yaparız. Discord sunucumuza kesinlikle de dediğim gibi katılmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar ve açıklama kısmında linki mevcut. Şimdi dilerseniz artık videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ihtiyacımız olanlar oyun peşinde crosshair'lar, bir de Reshade Setup. Buna ihtiyacımız var. Bunların indirme linkleri yorumlar kısmında mevcut. Bunları indireceksiniz ve masaüstünüze atacaksınız. Şimdi artık dilerseniz işleme geçelim. Şimdi buradan Reshade Setup'ımızı şöyle bir çalıştıralım arkadaşlar. Buradan click here to select game diyoruz ve buradan arkadaşlar Grand Theft Auto, yani şurada GTA 5.exe'yi bulacağız. Fakat GTA 5 exe'yi nasıl bulacağız diye soracak olanlar için size şöyle anlatayım. Arkadaşlar direkt GTA 5'inizin kurulu olduğu burada dosyayı bulmanız gerekiyor. Nasıl bulacağız diye soracak olanlar için sizlere şöyle göstereyim. Eğer siz bu oyunu, şunu şöyle bir kapatayım size, ondan sonra buraya geri geliriz. Eğer siz bu oyunu Steam'den satın aldıysanız buradan GTA 5'e örnek verecek bir oyun bulalım. Mesela neyi gözüne göstereyim? Mesela Sims 4. Buna sağ tık yaparsınız, yönet dersiniz, tam GTA 5. Yerel dosyaları göz at dersiniz. Size oyunun kurulu olduğu dosyayı açar. Ya da eğer siz bu oyunu Epic Games'ten satın aldıysanız da şöyle olur genelde. Buradan şöyle bu bilgisayara gelirsiniz. Yerel disk C. Buradan Program Files. Buradan arkadaşlar Epic Games'e gelirsiniz. GTA 5'e girersiniz. Burada GTA 5 exe burada olur. Hangisi sizin kafanıza yatıyorsa o şekilde arkadaşlar açabilirsiniz. Epic Games satın aldıysanız da o şekilde gösterdim. Steam'den aldıysanız da o şekilde gösterdim. Şimdi artık işleme başlayalım. Reshade'imizi buradan açıyoruz ve buradan GTA 5.exe'yi buluyoruz. Bunu seçtikten sonra buradan OK'ye basıyoruz ve OK dedikten sonra bunun yüklenmesini bekliyoruz. Buna da OK diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bakıyoruz yüklenmiş mi diye. Evet, yüklenmiş arkadaşlar. Şimdi ise bunu buradan kapatıyoruz arkadaşlar. Kapattıktan sonra direkt arkadaşlar buradan Oyunumuzun kurulu olduğu dosyaya geliyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen bu bilgisayar diyelim. Yer adresi C, Program Files. Şöyle Epic Games'imizi bulalım. GTA 5. Buradan Reshade Shaders'a geliyoruz arkadaşlar. Buradan Shaders'a geliyoruz. Pardon, Shaders diyorum. Textures'a geliyoruz arkadaşlar. Geldikten sonra burada Layer adlı bir dosyamız var arkadaşlar. Şimdi bu kısımda burayı küçültüyoruz. Küçülttükten sonra oyun peşinde Crosshair'lar adlı dosyayı açıyoruz arkadaşlar. Burada sizin için 5 tane crosshair ayarladım. Bu 5 crosshair'dan hangisi sizin kafanıza demeyeyim, hangisi hoşunuza gidiyorsa, kafanıza hoş geliyorsa onu kullanın. Ben bu videoda Cyan X, yani mavi, açık mavinin X olanını kullanacağım. Ben bunu böyle bu şekilde masa üstüne alıyorum. Masa üstüne aldıktan sonra arkadaşlar buradan direkt bunun adına aynen layer yapıyorum arkadaşlar. Yeniden adlandırıyorum bunu. Buna layer yazıyorum arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra bunu kes diyorum buradan. Kes dedikten sonra buradan bu kısmı açıyorum ve yapıştır diyorum. Ve hedefteki dosyayı değiştir diyorum. Bunu dedikten sonra arkadaşlar işlem tamam. Şimdi buradan direkt FiveM'e giriyoruz. Evet, şöyle FiveM'imiz şöyle bir açılsın. FiveM açıldıktan sonra arkadaşlar şöyle bir bekleyelim birazcık daha. FiveM açıldıktan sonra arkadaşlar direkt buradan klavyenizde Home butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Home butonuna, pardon, önce şunu bir kapatalım. Evet, bu benim aklımdan çıktıydı. Şimdi buradan da şuradan da direkt çıkalım arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. Home butonuna basıyorsunuz klavyenizde. Şunu bir skip tutorial diyelim. Bunu buraya yazdıktan sonra arkadaşlar buraya layer yazıyorsunuz ve bunu tik yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bunu küçültüyorsunuz. Şöyle şunu şöyle bir 500'e 500'e alalım. Şimdi bunu küçülteceğiz arkadaşlar. Şöyle bir düşürelim, şöyle bir küçültelim. Layer scale'den dediğimiz gibi şu şekilde küçültüyoruz. Evet, şöyle uygun bir tane yapalım. Layer scale'den dediğim gibi arkadaşlar böyle küçültüyorsunuz. Böyle küçülttükten sonra arkadaşlar şöyle home butonuna basaraktan da reshade'imizi kapatıyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz üzere ortada crosshair'ımız böylece oturmuş oluyor. Dediğim gibi siz de bu şekilde arkadaşlar crosshair ayarlayabilirsiniz dediğim gibi. Buradan home'ye basıyorsunuz dediğim gibi burada layer'ı tik yapıyorsunuz arkadaşlar. Tüm olay bu. Buradan layer scale'dan da arkadaşlar hangi boyutta olmasını istiyorsanız da crosshair'ınızın o şekil ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Pozisyondur. Buradan da ayarlamalarını siz yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve ben size bu videomda crosshair nasıl yapılır bunu anlattım arkadaşlar. Umarım videom sizlere yararlı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz dostlar.